Merhaba mucize insanlar. Bugün sigara içilmesi ve sigara içilmesinin altında yatan bilinçaltısal sebepler hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ve bunlar hakkında sizleri de biraz daha rahatlatacağını düşündüğüm bir meditasyon çalışması yapmak istiyorum. Eğer sizler de seçerseniz videomu izlemeye devam edebilirsiniz. Sigara içmek veya kişilerin sigaraya yönelmesi çoğunlukla iki sebepten kaynaklanıyor. Birincisi, kendine örnek olarak gördüğü bir abinin, bir ablanın, bir kişinin, ben de öyle olayım diye yola çıktığı bir kişinin sigara içiyor olmasıyla kaynaklı olabiliyor. İkinci ve çoğunlukla gördüğümüz anne sevgisinin yeterince alınamaması ya da anne eksikliğinden kaynaklı sigarayla bütünleşmesi oluyor insanların. Sigaranın emzik, işte anne sütü emme mantığıyla baktığımızda onu bir emzik olarak düşünüyor kişi ve orada aslında anne eksikliğini tamamlamaya çalışıyor. İşte dertlendiğinde oraya gidiyor, işte sevindiğinde hadi bir sigara yakalım diyor. Bu durum onu tekrarlattırıyor kendisine. Aslında annesiyle gidip sohbet edeceği konuları tabii ki onun eksikliği olduğu için ya da onu tam olarak paylaşamayacağını düşündüğü için sigarayla paylaşmış oluyor. Bu tabii ki hepimizin bildiği gibi zararlı bir durum. Kutularından da dahil, paketlerin üzerinde de dahil olmak üzere birçok zararı var. Ama bu durum tabii ki bizim gözümüzü kapatıyor. Sevgi eksikliği, değersizlik durumu vesaire. Bunlar bizi tekrar sigaraya bağlıyor. Sigarayı bırakmaya niyet eden arkadaşlar var ise gerçekten İbn Sina'nın da dediği gibi önce kişinin kendini şifalandırmayı seçmesi gerekir. Bu sebeple eğer kişi gerçekten sigarayı bırakmak, azaltmak ya da süreç içerisinde tamamen bırakmaya niyet ediyorsa, buna gönüllüyse birazdan bir meditasyon bilgisi vereceğim. Meditasyon çalışması yapacağım. Siz de bunu seçerseniz ve gerçekten şifalanmaya niyetliyseniz, gönüllüyseniz bu meditasyonu uygulamanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle ayaklarımızı zemine tam olarak basalım. Derin bir nefes alalım ve bütün negatiflerimizi öncelikle bir bırakalım. Mümkün olduğunca ellerinizi dizleriniz üzerine koyun, çapraz yapmayın. Nefesinizi alın, verin.
Öncelikle bu süreç içerisinde ben size kozmik enerjiyle destekleyeceğim arkadaşlar. Aynı zamanda meditasyonda da yönlendirmeli meditasyonla devam edeceğiz. Bir yandan nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Gözlerimiz kapalı. Mümkün olduğunca vücudunuzu, ellerinizi, gözlerinizi serbest bırakarak dik bir konumda ancak sakin ve rahatlamış bir şekilde nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Şimdi kalbimize odaklanıyoruz. Nefesi burnumuzdan alıp burnumuzdan vermeye devam ediyoruz. Bu süreçte kalbimize odaklanıyoruz. Kalbimizin atışını hissediyoruz. Kalbimizin içinde çok küçük bir ışıltıyı görüyoruz. O ışıltıya doğru ilerlediğimizde kendimizi bembeyaz bir odanın içinde hayal ediyoruz. Bu odada bir kapı var. Bu kapıyı yavaşça açıyoruz. Kapıyı açtığımızda yemyeşil bir orman görüyoruz. Her yer yemyeşil. Yerdeki çimenler, boylu boyunca tüm ağaçlar. Yavaşça çıplak ayaklarımızla kapıdan dışarıya doğru bir adım atıyoruz. Ayaklarımızın altındaki nemli çimenleri hissediyoruz. O kadar muhteşem bir oksijen, o kadar muhteşem bir hava var ki ciğerlerimizde bunu hissediyoruz. Etraftaki sarılı pembeli çiçekler, minik minik mavi çiçekler o kadar güzel ve tatlı görünüyorlar ki. Bu yolda devam ediyoruz. İleride küçük bir patika var. O patikaya doğru çimenleri hissederek, nemli çimenleri hissederek ayağımızın altındaki ilerliyoruz. Etrafımızda uçuşan minik kuşlar, minik serçeler o kadar güzel cıvıldaşıyorlar ki sanki insanı cennette hissettiriyorlar.
İlerliyoruz. Etrafımızdaki güzelliklere bakarak ilerliyoruz. Az ileride küçük bir dere akıyor. O kadar temiz ki içindeki küçük balıklar, küçük taşlar görünüyor. Yavaşça derenin yanından patikaya doğru tırmanıyoruz. Tırmanıyoruz. Bir yandan mis gibi çiçek kokuları, yaseminler, güller ve çok tatlı görünen gelincikler görünüyor. İlerliyoruz. İleride bir kulübe görüyoruz. Kulübe açık renkte, krem rengi bir kulübe. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Kulübeye yaklaştığımızda 3 tane basamak görüyoruz. Ve o basamaklardan 1, 2, 3 çıkıyoruz. Çok tatlı bir teras var. Terasta da çok tatlı mobilyalar var. Bir süre o mobilyalara oturup o güzel manzarayı seyrediyoruz. O güzel manzarayı tüm güzel kokularıyla, tüm güzel cıvıldaşan kuşlarıyla ciğerlerimize doğru çekiyoruz. Sanki cennetteyiz. Bu güzelliği bir süre yaşıyoruz. Minik kuşlar, kelebekler ve uçuşan arılar. Yavaşça gıcırdayan tahtaların üstünde ilerleyerek evin, kulübenin kapısına doğru ilerliyoruz. Kulübenin kapısına geldiğimizde kulübenin kapısının yarım olarak açık olduğunu görüyoruz. Yani bu kapıdan içeriye girmeye izinliyiz. Yavaşça kapıyı içeriye açıyoruz. İlerlediğimizde oturma odası mobilyalarını görüyoruz. Ve o mobilyalara doğru ilerlediğimizde hayatta ya da değil, annemizin koltukta oturduğunu görüyoruz.
Ve onun yanına doğru gidiyoruz. Bizi şefkatli, sevgi dolu gözlerle karşılıyor. Yanına oturuyorsun. Ve ona şimdiye kadar kırıldığın, eksikliğini hissettiğin, sevgiyi alman gerekip de alamadığın noktaları güzel güzel, nazikçe ve kibarca anlatıyorsun. O da seni şefkatle ve başını okşayarak dinliyor. Bunun için biraz süre veriyorum arkadaşlar. Anneniz bu söylediklerinizden sonra haklısın evladım diyor. Seni bütün kalbimle sevdim ama bazı konularda eksik kalmış olabilirim. Seni çok seviyorum. Lütfen beni affet. Varlığın için teşekkür ederim diyor. Ve çok güzel bir şekilde sarılıyorsunuz. Sonra anneniz masanın üstünde duran fotoğraf albümünüzü getiriyor. Ve çocukluktaki güzel anılarınızı tekrar hatırlıyorsunuz. Doğum günleriniz, okula ilk başlama anlarınız, annenizin sevgisini gerçekten evet işte annemle olması gereken sevgim budur dediğiniz anların bütün anıları o fotoğraf albümünde. Kalbinizin pır pır sevgiyle attığını hissediyorsunuz. Siz de annenize, ben de senden doğru ya da yanlış yaptığım davranışlar için özür dilerim. Sen de beni lütfen affet. Varlığın için teşekkür ederim. Seni çok seviyorum anneciğim diyerek ona sarılıyorsunuz. Anneniz bir süre sonra sizi dizine yatırıyor, başınızı okşuyor.
Annenizden size pembe ışınlar halinde akan güzel sevgi enerjisini hissediyorsunuz. Sanki annenizle bir olmuşsunuz. Annenizin her zaman yanında olduğunuzu, her zaman sizinle olduğunu çok iyi, çok yakından hissediyorsunuz. Yavaşça annenizin yanında oturma haline geçiyorsunuz. Ona kocaman sarılarak, "İyi ki benim annemsin, seni seviyorum" diyorsunuz. O da size, "İyi ki benim evladımsın, seninle gurur duyuyorum. Sen çok değerlisin, sen biriciksin. Seni çok seviyorum evladım" diyor. Kocaman sarılıyorsunuz. Ve artık gitme zamanı. Ona elinizi sallıyorsunuz. Yavaşça kulübeden dışarı çıkıyorsunuz. Tekrar küçük merdivenlerden 3, 2, 1 şeklinde inerek yemyeşil çimenlerden patikadan aşağı doğru ilerliyorsunuz. Güzel çiçeklerin yanından, küçük derenin yanından geçerek kapıya doğru ilerliyorsunuz. İlerliyorsunuz. Boğazınızdaki tıkanıklıkların açıldığını, kalbinizin sevgiyle dolduğunu, gerçekten nefes alabilmenin nasıl bir his olduğunu fark ediyorsunuz. İlk defa boğazımdaki bu öksürten, beni gıcık tutturan boğaz kalıntılarının temizlendiğini hissediyorsunuz. Ağaçların arasından ayaklarımızın altında çimenleri hissederek devam ediyoruz. Kapıya doğru ilerliyoruz. Kapıyı açıp tekrar bembeyaz odanın içerisine geçiyoruz.
Bembeyaz odanın içine geldiğimizde annemizden gelen güzel sevginin Yaradandan gelen bembeyaz ışıklarla birleştiğini fark ediyoruz. Yaradandan gelen bembeyaz ışıklar bir sütun halinde önce başımıza, sonra alnımıza, boğaz çakramıza, kalp çakramıza, karın çakramıza, sakral ve kök çakramıza doğru aşağıya iniyor. Ve bütün vücudumuza yayılıyor. Öyle durulanmış, temizlenmiş hissediyoruz ki sanki az önce banyodan çıkmışız. Yavaşça kalbimizden dışarı doğru çıkıp kendimizi fark etmeye başlıyoruz. Kendimizi fark ediyoruz. Ellerimizi, ayaklarımızı yavaşça hareket ettirip hazır olduğumuzda gözlerimizi açabiliriz. Evet sevgili dostlar, gerçekten şifalanmaya, gerçekten şifayı kabul etmeye gönüllüyseniz Yaradandan gelen sigarayı bırakmaya niyet ediyorum. Yaradandan gelen güzel enerjilerle sigarayı bırakmaya niyet ediyorum. Buna gönüllüyüm. Allah ol der olur. Allah'tan başka yaradan yoktur, ilah yoktur diyerek böyle kendinizi pozitif şekilde motive ederek bu meditasyonu tamamlamış olursunuz. Şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Şifa olması niyetiyle sevgi ve neşeyle arkadaşlar. Hoşça kalın.